Anne kuzusu. Şuna bak şuna. Nasıl da araba kullanıyor. Dit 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 kornaya bas anneciğim. Ay ay. <laughs> Oy oy oy. Nerelere girdi benim oğlum? Nerelere girdi? <laughs> Şu vites attırmasına bakar mısınız ya? Ne kadar da güzel vites attırıyor. Ay yerim senin. Senin o vitesini yerim annem. Annem. Heh, geri geri git annem. Geri geri git. Heh. Dit dit. Heh. Heh. Aferin yavruma. Bir tanecik oğlum benim. Heh. Oy. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. <laughs> Hani bakalım. Aa, araban çıkmıyor mu anneciğim? Aa, tekerlek dönüyor. Aa, hadi bakalım. Hadi hoppa. Oy. <laughs> Aferin, ne kadar güzel bir arabaymış. Aynaları bile var arabanın ya. <laughs> Oh. Çok sert. Oğlum vites çok sert attırıyorsun ama. Bebeğim benim, bebeğim. Oğluşum. Anne kuzusu ya. Hoppa. <laughs> Anneciğim hadi bas bakalım gaza. Oğuzhan Koç, benzin aldın mı anneciğim sen? Benzinin var mı senin? Ya. <laughs> Ay.
Ozi hadi kendin çevir oğlum direksiyonu. Kendin çevir hadi istediğin yere. Gel bas gaza oğlum, bas gaza. Bas gaza. <laughs> Gaz iptal.
Aa, benzin depo yeri burasıymış. Bak buradan benzin alıyoruz değil mi anneciğim?
He. Açılıyor mu? Ha bak buradan da benzin alıyor, tamam mı?
Evet.
Bak şimdi aferin.
Vites attır oğlum. Vites attır. <laughs> Bebeğim.
Ha, bak.
Anne kuzusu. Onlar ışık anneciğim. Seni seviyorum oğlum. Mercedes arabası varmış oğlumun. Güzelce sürüyormuş. Çok da güzel. Heh, çevir oğlum, sola çevir, sola. Hmm, dit. Hoppa. <laughs> Çok güzel. Bebeğim çok güzel. Seni tebrik ediyorum anneciğim. Harikasın. Oo, bas gaza. Dit. Kornaya da basıyormuş benim oğlum. Küçücük minnacık elleri var ya. <laughs> Oy. Oy, şu tatlılığıma bak. <laughs> Ah, ah, çöp kutusu. Ay, oy. Gülen yüz olsana anneciğim bana. Bana doğru bak. Bay bay yap. Gülen yüz ol. <laughs> Ah ah diyor. <laughs> Yavrum benim. Gülen yüz ol anneciğim. Uy seni yerim annem. Annem.
Gözlüklerin gözlüklerin
<laughs> Bebek bu ya. Minnacık bir bebek, ne kadar güzel vites attırıyor. Babası görüyor musun? Bak bak. Çok narin. Çok tatlı, çok bebek. Minnacık ya, sen daha iki buçuk yaşındasın anneciğim. He? Şimdi yerim ben annem. Şu tatlılığıma bak ya. Ya şu tatlılığıma bak. Yerim annem seni. Oy. Oy, oy. Oy, akülü arabası varmış. Oy. Oy, oh. <laughs> Yakalayacağım seni.
O tarafa çevir oğlum direksiyonu, o tarafa çevir. Ha, aferin oğluma. Öğretelim. Diğer tarafa çevir oğlum direksiyonu.
Evet.
Aferin oğlum, çarpma.
Aferin oğluma. Hı.
Ha, aferin bebeğim.
Evet.
Diğer tarafa çevir oğlum, çarpma. Diğer tarafa çevir oğlum.
Hep seni izlemiş babam. Vitesleri nasıl attırıyor biliyor musun? Aynı sen gibi çok sert.
Yok böyle olmaz oğlum, geri gel, böyle olmaz. Abi kızıyor, böyle yapmayalım diyor.
Anneciğim. Bak bakayım gülen yüzü. <laughs> Gel bakalım. Şu tatlılığıma bak. Ay, ay, ay. Çevir anneciğim çevir. Oy. Acaba vitesi mi düştü? Attır bakayım. <laughs> Ne güzel vites geçiriyor ya. Ay. Vitesten vitese ne güzel geçiyor ya. Ah, ah, ah. Çöp kutusuna çarpacaksın anneciğim. Oy. <laughs>
Lan oğlum ne yapıyorsun lan lan?
Oy. <laughs> Oy, oy, oy. Oy, biz, oy, oy, oy.
Oğlum beni ezme, beni, bizi ezme oğlum, bizi ezme, bizi ezme. Aşkım beni ezme oğlum, beni ezme.
Oy, oy, babasını ezecek. Oy, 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 oy.